Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'de size çok güzel bir sandık turuna çıkaracağım arkadaşlar. Daha fazla böyle yararlı videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, hadi o zaman siz e, o, hadi o zaman sizi de bekletmeden videomuza geçiş yapalım. Hemen arkadaşlar misyonlar kısmına giriyoruz. Buradan birinci misyona tıklayarak şimdi hadi şimdi hadi size çok güzel bir sandık turuna çıkaralım. Arkadaşlar birinci misyonun hemen üstündeki şuradaki Speeder'a tıklarsanız size bir tane sandık verecek. Ben daha önceden aldığım için vermiyoruz, vermiyor ama siz gene de buradaki sandığı almayı unutmayın. Sonra yukarı sonra yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Sondaki sandığımız kırk birinci misyonda. Bu Noel ağacına tıklarsanız arkadaşlar size bedava bir sandık daha veriyor. Ha bu arada ekstra bilgi olsun arkadaşlar. kırk ikinci misyon ile kırk birinci misyona girer, girip içindeki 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 o güzel yetenekleri alabilirsiniz. İçinde size farklı farklı yetenekler veriyor. kırk ikinci misyona sandık da veriyor. O yüzden bu yetenekleri almanıza tavsiye edebilirim. Sonraki sonraki sandığımız yetmiş yedinci misyondaymış. Hemen oraya doğru gidelim. Ee, arkadaşlar yetmiş yedinci misyonun hemen sağındaki heykele tıklarsanız tekrardan size bir sandık verecek. Ben daha önceden aldığım için vermiyor ama siz gene de alabilirsiniz. yetmiş yediden sonra yüz otuz yedinci misyona, misyona gidiyoruz arkadaşlar. yüz otuz yedinci misyondaki sandığımız da hemen şurada göstereyim bir yere. İlk başta yüz otuz yediye doğru geliyoruz abi. Hemen yüz otuz yedinci yüz otuz yedinci misyonun hemen yanındaki Spearton. Tıkladığımız zaman size tekrardan bir sandık verecektir. Ben daha önceden aldığım için vermiyorsun. Ben çoğunu almışımdır burada. Ee, kaç tane? yüz otuz yedi, yüz kırk ikide arkadaşlar sonraki sandığımız. yüz kırk ikideki de şu Noel ağacına tıklarsanız size tekrardan bir sandık verecektir. Sonraki sandığımız iki yüz on altıncı misyonun yanında arkadaşlar. Hemen iki yüz on altıya doğru hızlı bir geçiş yapalım. iki yüz on altı neredesin? iki yüz on altı. iki yüz on altının yanındaki arkadaşlar emekçiye tıklarsanız size bir tane daha sandık verecektir. Ben daha önceden aldım zaten. iki yüz on altıdan sonra iki yüz kırk sekiz arkadaşlar sonraki sandığımızda. iki yüz kırk sekiz aynen burası. Buradaki Noel ağacına tıklarsanız size tekrardan bir sandık veriyor. Sonra tekrardan ilerliyorum abi. Baya baya ilerliyoruz. Sonraki, dur biz kaçtaydık lan? Biz kaçtaydık oğlum? Ha biz iki yüz, iki yüz kırk sekizdeyiz. iki yüz yetmiş iki arkadaşlar sonraki sandığımız. iki yüz yetmiş ikinci misyon hemen yanındaki ölü göz. Tekrardan bir sandık saklıyor. Bu sandığı da alabilirsiniz. iki yüz yetmiş iki idi. Sonraki üç yüz kırk üçmüş arkadaşlar. üç yüz kırk üçüncü misyona doğru ilerliyoruz.
Ee, nerede üç yüz kırk üç? Aha. Oğlum neredeydi lan? Dur, unuttum yerini. Arkadaşlar yerini mi unuttum yoksa burada bir hatam var. Ben buraya yazmıştım. Şuradaki emekçilerden biri mi? Hangisi ya? Muhtemelen ben bunu yanlış yazmışımdır arkadaşlar. Sizin... Ha pardon arkadaşlar, bunu yanlış yazmışız. Buradaki Noel ağacına tıklarsanız size tekrardan bir sandık veriyor. Sonra o sonra üç yüz altmış birinci misyon. Şuradaki kuru dala tıklarsanız size tekrardan bir sandık veriyor. Ben aldım zaten. üç yüz altmış bir, dört yüz dördüncü misyona gidiyoruz sonra. dört yüz dörde gidelim. Dur dört yüze şöyle gidelim. dört yüz dörtte bir sandık. Bakın şuradaki Magical'a tıklarsanız size tekrardan bir sandık veriyor. Arkadaşlar dört yüz dörtten sonra dört yüz elli sekizinci misyona gitmemiz gerekiyor. dört yüz elli sekiz neredesin? dört yüz elli sekiz şuralarda bir yerlerde. Aynen. Şuradaki Noel ağacına tıklarsanız size tekrardan bir sandık verir. dört yüz elli sekiz, dört yüz seksen sekizmiş sonraki. Birbirlerine çok yakınlar. dört yüz seksen sekiz şuradaki arkitonlar. Evet, buradaki arkiton arkadaşlar. Buradaki arkitona tıklarsanız size tekrardan bir sandık veriyor. dört yüz seksen sekiz ve sırada beş yüz altmış, beş yüz altmış kaçtı? iki beş yüz altmış ikinci misyon var arkadaşlar. beş yüz altmış ikinci misyona da hemen gidelim abi. beş yüz altmış iki hangisi? Dur şuralar. Şu mu? Dur beş yüz altmış iki neredesin? beş yüz altmış iki, beş yüz altmış iki. Aynen şurada. Eğer buradaki Christmas'a tıklarsanız size tekrardan bir sandık veriyor. Ben aldım. Ee, beş yüz yetmiş sekizde arkadaşlar sonraki şeyimiz. Nerede orası? Aynen. Şuradaki oka tıklarsanız arkadaşlar size tekrardan bir sandık veriyor ve biz bunu anlamışız. Oh be! Sonunda biz bunu anlamışız arkadaşlar. Yani siz yani videoda da bir tane sandık açmış olacağız. Ama siz benim gösterdiğim her yeri yaparsanız arkadaşlar on beş, on beş adet sandık biriktirmiş olacaksınız. O zaman biz bir tanesini açmamışız, açmamışız arkadaşlar. Evet, hemen istiyorsanız, hemen istiyorsanız gidip o sandığımızı bir hüpletelim. Açıl susak açıl. Bakalım bize ne verecek. Hoppala. elli elmas. Uy, Kayrayır. Yes be. Çok güzel. Abi bir tane sandık açtık ve bir tane oynadığım misyonda harcadığım Kayrayır geri verdi. Üstüne üstün bize okçu kostüm verdi. Bu yararlı bir kostüm arkadaşlar benim için. Hemen arkadaşlar okçumuza yeni skinini giydirelim. Ee, hangisi? Evet. Bir de ne çıkmıştı? Kayrayır. Bakın burada. Kayrayır burada. Ve arkadaşlar e, o kırk ikinci misyondaki sandıkları da dahil edersek üç, üç defa girip çıkacağız. Yani bir normalde, bir hard'da, bir de insanede girip çıkarsanız üç tane daha sandık, yani on yedi tane sandık elde etmiş olacaksınız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif alarak, eğlenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı, bir farklı videoda görüşemedik. Hoşçakalın. Bay bay.